Herkese merhabalar. Ben İbrahim. Slash oyundan İbrahim. Bugün sizlere EmekOnline serverini tanıtacağım arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkada benim arsam, marketim. Itemlarımızı da gösterelim. P400 göstermek gerek. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir ne diyelim ona, tanıtım tabelaları. Sonra arkadaşlar işte gördüğünüz gibi <clears throat> küçük değil büyük arsam. Arkadaşlar bugün sizlere küçük çaplı bir tanıtım yapacağım. Öncelikle spawn'ımıza gidelim. Spawn'ımıza gidelim arkadaşlar. İşte spawn. Yeni spawn, daha yeni yapıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar PvP Games, Hunger Games, oyunlar, Faction, Chestler de bu chestlere giremiyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Lapis'e gidelim. Burayı yeterince gösterdik. Warp Lapis hoş geldiniz. Claim atmak disband sebebidir. Buradan gece görüş iksiri alıyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi kazıyoruz. Dev gibi alan. Yani istediğiniz kadar kazın. Kendinden yenileniyor zaten. Warp satışa gidelim. Arsaları göstermeme zaten gerek yok. Warp satış. Kutsal VIP eklenecektir. Fiyat 65 TL. Ne diyor? Bir stack. İşte gördüğünüz gibi VIP. Mega VIP. Fly VIP. Ultra VIP. <laughs> Ultra VIP. Ve Platin VIP. Sırada Warp Orman. Geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Warp Orman 2 de var ama ben size onu bugün göstermeyeceğim. Dışarıda PvP açıktır. Kapıyı açık bırakmak jail sebebidir. Warp Orman yazalım. Şimdi sırada Warp. Tabii ki de en sevdiğim yerlerden biri oyunlar. İşte arkadaşlar oyunlara geldik. Gördüğünüz gibi Hunger Games var. Hunger Games. Sonra Spleef. Hunger Games'in 3 arenası var. Spleef'in 2 arenası. Paintball'un 1 arenası. Bunu ben de anlayamadım ne bu. Saklambaç bu arkadaşlar. Eklenecek daha.
Sırada event. Warp event. Her gün saat 7'de event yapılıyor arkadaşlar. Bu bir daha hatırlatayım. Oyundaki adım Okaend. Şaka şaka gördüğünüz gibi event alanı dev gibi ama dibinize düşüyor. Yani en fazla şuraya kadar düşüyor. Buraya kadar düşüyor. Yakından topluyorsunuz. Uzağa hiç düşmüyor arkadaşlar. Her neyse, sırada evet arkadaşlar, bakıyorum, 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 bakıyorum. Warp Enchant. Bu arada warp'ları da gösterelim. Tam olarak 68 adet warp var. Yeni eklenen adalet warp'ı ile birlikte. 30 levellik enchant. 20 levellik enchant. Gördüğünüz gibi. Şimdi sırada buranın fazla bir özelliği yok diyebiliriz. Sırada son olarak Warp VIP meslek var arkadaşlar. Bir dakika, laga girdim. Geldim. Yine gece görüş iksiri. Buradan diamondlarınızı satıyorsunuz. VIP'in taş filan var arada. Mega VIP'in gördüğünüz gibi burada yazıyor tabelalarda. Bu Fly Whip'ti. Fly Whip'in, Platin Whip ve Ultra Whip'in hiç kimse kazmamış. Herhalde zengin tüm VIP'lerimiz. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlere bu kadar. Son olarak server IP'mizi verelim. play.emekonline.org. Hepinizi bekleriz arkadaşlar. Adım Okaend yazıyorum. Görürseniz söyleyin. Esen kalın arkadaşlar.